Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Hepinizin niyetine yine bir fal bakacağız. Bakalım neler var, neler bekliyor sizi. Fazla bekletmeden açayım fincanımızı. Şimdiden teşekkürler yorum ve beğenileriniz için. Bir kişiyi iki kişi çekiştiriyorsunuz sağa sola. Siz ileriye doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Bir başkası geriye doğru çekmeye çalışıyor. Bu kişi sevdiğiniz bir insan ve onu geriye çeken kişiden, onu aşağı çeken, onu kötüye doğru çeken kişiden uzaklaştırmaya, koparmaya çalışıyorsunuz. Siz ne kadar bu insan iyiye, güzele, ileriye doğru ilerlesin istiyorsanız da arkadan çeken kuvvet de bayağı bir güçlü çıkmış. Kopamadığı, böyle bir bırakamadığı bir kötü alışkanlık falan olabilir. Arkasındaki insan olarak çıkmış ama biraz daha böyle nasıl desem sizin 2-3 katınız ve biraz böyle yapı olarak hani insan formuna çok da böyle yakın değil açıkçası. Birisini böyle bir şeyden koparmaya çalışıyorsunuz. Yani bayağı bir yol kat etmişsiniz ama yine de tam olarak kopmamış. Biraz daha eğer asılırsanız, biraz daha eğer kuvvetli çekerseniz bu kişiyi tamamen o kendisi aşağı çeken şeyden, bataklık diyelim ona, bataklıktan kurtarmış olacaksınız ve bu kişi ilerlemeye başlayacak. Kalbinize yara olmuş bir konu var. Biraz böyle yakın geçmişte, hani çok eski bir olay değil ama geçmişte de kalmış, yani yakın geçmişte yaşanmış bir kalp kırıklığı diyelim ya da yüreğinize dert olan bir konu, kalbinizi ağırlaştırmış bir şey. Bununla ilgili bir rahatlama yaşayacaksınız. Ya yeni bir gelişme ya bunu telafi edecek bir durum, böyle bir şey yaşanacak ve bu sıkıntıyı atacaksınız kalbinizden. Canlarım benim, belki bir hani mesela aşk acısı falansa, böyle bir şeyse de belki yeni bir aşkla bu telafi edilecek. Çünkü bu yani başka bir kapı orada açılıyor bu kalp için. Elinizde bir kitap, büyük bir kitap ama böyle sanki yırtık pırtık, eski püskü, hani böyle parçalanmış gibi görünüyor. Böyle bir kitap almışsınız elinize, canlarım benim, karıştırıyorsunuz. Ya böyle çok eski bir meseleyi tekrar düşünüyorsunuz, ne olmuştu, ne bitmişti, ya da çok eskiden istediğiniz bir konu, ilgilendiğiniz bir alan, belki eğitim almak istediğiniz bir şey. Bunu hani daha genç yaşlardayken idealiniz olan, çok istediğiniz, ilgilendiğiniz, yapmayı hayallediğiniz bir şeyi yeniden gündeme getirir ve bu konuda adım atmaya başlayabilirsiniz. Yani böyle eski bir kitabı yeniden kucaklıyorsunuz, yeniden okumak ister gibi ve böyle bir dirilik gelmiş size de. Elinizdeki kitap ne kadar eskiyse siz o kadar genç, dinç görünüyorsunuz. Burada çok böyle hani atletik, canlı çıkmışsınız açıkçası.
Hani böyle eğer bir şeyiniz yoksa geçmişe tutunma, geçmişte yaşama, oradan beslenme gibi bir şeyiniz yoksa, ki öyle olduğunu sanmıyorum. Çünkü öyle olsa bu sizi yaşlandırır ama siz çok dinç çıkmışsınız. Dediğim gibi gençken yaptığınız bir şeyi yeniden yapabilirsiniz, yeniden başlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir yani yeri gelmişken söyleyeyim, bir deney yapılmış. Yaşlı insanları bir araya toplamışlar. Lise arkadaşları ama lisedeyken işte aynı sınıfta okuyan insanlar bir hafta aynı evde kapatmışlar bunları yaşlılık dönemlerinde. Evde ayna falan yok. O lisedeyken dinledikleri müzikleri falan dinletmişler. İşte insanlar birbiriyle sohbet etmiş falan lise arkadaşlarıyla. Bir haftanın sonunda aynaya baktıklarında hepsinin gençleştiğini görüyorlar. Yani buna benzer bir durum ya sizinki de. Şimdi bana onu hatırlattı yani. Böyle sizi o döneme götürecek, o yaşlara götürecek bir şeye yeniden bence tutunacaksınız. Yüzü geniş bir erkek var. Burnunun ucu böyle sivri, hafif aşağıya doğru ve sivri uç kısmı. Gözleri de belirgin, gözleri biraz böyle kısık ve dikkatli, odaklı bakan gözleri var. Yüzü de geniş, böyle bir erkek, orta yaş üstü veya yaşlıya yakın, hani o civarlarda görünüyor. Bir büyük yalan söylüyor. Böyle kendini bir farklı bir şey göstermeye çalışıyor veya amacını. Yani ya kendisi hakkında, karakteri hakkında, çizdiği portre hakkında büyük bir yalan var. Hani örneğin adam işte avukatken kendini doktor diye tanıtması gibi düşünün. Yani böyle büyük bir yalan. Veya amacıyla ilgili hani size bir teklifle, bir öneriyle gelir, şöyle yapalım, şöyle olsun. Aslında amacı külliyen bambaşka bir şey olabilir. Bu külliyen yalan olabilir. Yani elinde büyük bir balonla bu adam karşınıza çıkıyor canlarım benim. Varsa çevrenizde böyle bir tarif ettiğim tipte bir adam, uzak durun hiçbir şekilde, yani söylediği hiçbir şeye bana kalırsa inanmayın. Çok böyle bencil bir insan, kendi çıkarı için herkese zarar verebilecek ya da her türlü etik değeri, ahlaki değeri çiğneyebilecek bir insan olarak görünüyor. Yani gözünü o kısık böyle odaklı, gözünü o hırs bürümüş bir şeye odaklanmış, kendi amacı sadece. Bunun için çevresindeki her şeyi ve herkesi araç olarak gören bir kişi. Siz de bunun karşısında tek çıkmamışsınız. 3 kişi çıkmışsınız. Yani sadece sizi değil, iki kişiyi daha böyle hani üçünüze yönelik bir teklifi, önerisi, bir kandırmacası, böyle bir şey olabilir. Yani dolandırıcı bu adam, dolandırıcı yani tipi öyle. Uzak durun.
Ay yıldız çıkmış. Burada bakın görüyor musunuz? Bayrağımız gibi tam böyle ve bembeyaz çıkmış. Çok güzel. Belki böyle hani resmi anlamda güzel bir haber alabilirsiniz. Bu bir böyle kare formda bir şey gibi çıkmış yani. Bayraktan ziyade daha böyle bir zarf üzerinde sanki bu ay yıldız var. Yurt dışından izleyenler beni belki eğer Türkiye'ye gelme gibi bir niyetiniz varsa bununla ilgili olabilir. Hani konsolosluk başvurusu veya buna benzer hani Türkiye'den güzel haber alabilirsiniz. Burada yaşayanların da dediğim gibi resmi bir makamdan gelecek güzel haberi olabilir. Devlet dairesinde işi olabilir. Yani bayrağımızla ilgili böyle nasıl bir güzel haber alabilecekseniz bununla ilgili bir şey olabilir. Yani burada bakın böyle kare bir form içinde ay yıldız ve şuradan yanından da bir yol uzuyor. Gerçekten hani böyle bir devlet dairesinde atanmanız, işiniz, buna benzer güzel bir haber gelebilir. Yani burada sıkıntıların arasından bir yol açıyor size bu. Ayın 17'si veya 27'si emin değilim, 1 mi 2 mi çok belirgin çıkmamış. Ya 17'si ya 27'si çok güzel gelişmeler olacak, güzel haberler alacaksınız. Böyle bir şanslı gün, güzel gün diye not düşün bir yere, 17'si 27'si. Bugünlerde iyi şeyler olacak. Biraz böyle şeyinizi, nasıl diyeyim, enerjinizi de tazeleyecek şeyler olarak görünüyor. Ya yaşanacak olaylar ya gelecek haberler bir şekilde sizi rahatlatacak. 4-5 kişi sıraya dizilmişsiniz. Böyle tek sıra halinde bir yere doğru çıkıyorsunuz, bir tepeye doğru. Ve çıktığınız tepede sanki böyle aslında o tepeyi kendiniz oluştura oluştura çıkıyorsunuz. Yani bir kum atıyorsunuz, bir tepe kum atıyorsunuz, çıkıyorsunuz, bir tepe daha kum atıyorsunuz. Böyle merdiven öre öre çıkmak gibi bir şey yapıyorsunuz. O ördüğünüz şeyin de içinde böyle bir şeyler saklıyorsunuz. Yani sürekli bir şeyin üstünü örte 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 çıkıyorsunuz. Hani nasıl böyle baklava yaparken işte cevizi serpip bir hamur atarlar üstüne, cevizi serpip bir hamur atarlar üstüne. Böyle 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 şişire şişire o kendiniz oluşturduğunuz şeye çıkıyorsunuz ama içinde sakladığınız şey bir tılsım gibi böyle bir üçgen formlu çıkmış. Sanki hani korumak istediğiniz bir şeyi aslında üstüne örte örte çıkıyorsunuz. Tıpkı böyle turşu yaparken aralara sarımsak koymak gibi. Ufak tılsımlar yolunuza döşeyerek, kendinizi sağlama alarak ördüğünüz yolu, inşa ettiğiniz şeyi koruyacak bir takım tılsımlar diyeyim ona işte yerleştirerek çıkıyorsunuz. Yolunuzda çok aydınlık. Yani biraz böyle gerçekten bu 4-5 kişi hani böyle tek sıra halinde dizilmişsiniz.
Müthiş bir şey inşa ediyorsunuz diyebilirim. Yani ben bunu ailenizden insanlar olarak görüyorum. Hani daha böyle yuvanızı, hepinizin yuvasına, geleceğini inşa etmek gibi burada bir imece usulü, yani sanki bir kule inşa ediyorsunuz. Gövdesi yok, kuyruğu var, bir balık çıkmış. Gövdesi sanki böyle hani bir başka balık onun gövdesini kapmış da dışarıda bir kuyruğu kalmış. Kendisi kemirilmiş. Böyle bir şey var. Aslında büyük bir kısmetmiş. Yani kuyruğu bile kocaman. Ama dediğim gibi gövde kemirilmiş. Yani kala kala hani çok az bir şey kalmış. Böyle bir şey. Biraz yani ileri gelecekle ilgili bir şey de bu. Hani ilerisi için planladığınız bir şey varsa sizin elinize gelesiye kadar, o vakit gelene kadar belki birçokları ondan hani böyle şey almış olabilir. Nasıl böyle maaşımızı bekleriz de maaş elimize gelir, içinden vergi kesilmiş, o kesilmiş, SSK kesilmiş, bilmem ne kesilmiş. Elimize böyle çok az bir şey kalır ya, bunun gibi bir durum. Ama daha ileri gelecek için planladığınız bir şey bu. Tabii kuyruğu da yine bayağı bir dolgun, bembeyaz da çıkmış ama gövde kemirilmiş. Yani neyse o kesintilere hazır olun. Böyle beklediğiniz bir kısmetle ilgili, yani beklediğiniz kadar büyük gelmeyebilir elinize. Vücudunun üst kısmı daha geniş, alt kısmı daha dar. Yani bacaklar daha ince, böyle göbeği falan olabilir. Omuzları geniş böyle bir adam. Hanenize güzel bir haber getirecek canlarım benim. Yani böyle bir kuş gibi çıkmış bu adam. Kuş adam arası bir şey olarak çıkmış. Öyle güzel bir haber, öyle hayırlı bir haber getirecek ki hanenize. Hanede böyle yarı yarıya bir şey aydınlık, sanki yarısı gece yarısı gündüz gibi. Onun getirdiği o aydınlıkla hanedeki bir hani sıkıntıdan, büyük bir sıkıntıdan yarı yarıya kurtulacaksınız diyebilirim. Bunun peşi sıra yani bir müddet sonra bir başka konuda yine yaşanacak, gelecek güzel bir haber var. Bu da dışarıyla ilgili, böyle hani dışarıdaki hayatınız, iş, kariyer, bunlarla ilgili görünüyor. Bu da haneyi bayağı bir rahatlatacak. Bu sizin veya evinizden bir başkasının olabilir o işle ilgili olan konu. Ama bu ilk gelen adamın getireceği haber direkt haneyi, hanedeki herkesi ilgilendiren bir güzel haber, hayırlı haber olarak görünüyor.
Bir göz var hanenizin üstünde burada. Bakın böyle bir kendini saklamış bir karanlıkta sadece gözleri parlayan bir insan gibi, böyle bir altı da zaten gözlük gibi, yani maske gibi böyle karanlıkta sanki böyle bir şeyin ardından haneyi izler gibi. Biraz böyle şey gibi, hani nazar da demeyeyim de böyle sanki dışlanmış, bu haneden dışlanmış ve şey gibi oyundan atılan çocuğun gidip uzakta bir duvarın arkasında ağlayarak o haneyi izlemesi gibi. Bununki böyle bir bakış. Yani bu hanede böyle üzüldüğü, aslında burada olmak, aslında burada sevilmek istediği, buradan sevgi, ilgi vesaire göremediği için biraz hasetle baktığı bir durum söz konusu. Yani hani böyle sebepsiz bir şey değil. Buradan beklediğini alamadığı için gözü burada kalmış birisi. Ben bu gözü doyurursanız bunun etkisinden kurtulursunuz. Buradan beklediği, almak istediği, görmek istediği şey neyse bunu gördüğünde bu gözler artık hani kendi işine döner yani. Buradan şeyini çeker. Bu kadar canlarım benim falınız. Başka da bir şey çıkmamış burada. İki tane de güzel küçük haberiniz geliyor burada ama çok küçük yani. Bir başka videodan yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.